Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2004 model Opel Corsa C arkadaşlar. Aracımıza 9 inç Android Multimedya uyguladık. Şu anda sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar aracımız eski kasa Corsa'lardan. Bunun eski bir teyip var bu araçlarda. O teybi söktük. Komple 9 inç Android Multimedya uyguladık. Navigasyon sistemini gösteriyorum. İGO navigasyon sistemimiz, açık adresimizi yazdığımız zaman gideceğimiz adrese bizi götürüyor arkadaşlar. Çıkış için buradan çıkıyoruz. Bunun haricinde kısa menümüz burada. Buradan Android menümüze, çoklu menümüze geçiyoruz. Cihazımız Android olduğu için Google'a, YouTube'a girebilirsiniz. Google Player'dan farklı uygulamalar indirebilirsiniz. Bakın buradan YouTube'dan istediğiniz videoyu izleyin arkadaşlar. Buradan çıkalım. Netflix gibi farklı uygulamalar da indirebilirsiniz. Bir video açalım. Bakın arkadaşlar, aracın tüm direksiyon kumandaları ve konfigürasyon özellikleri çalışıyor.
Lamborghini Mercy, Lamborghini Mercy, Lamborghini Mercy.
Aynı şekilde gece görüşlü geri kameramız devrede. Şuradan çıkalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cihazımız çok güzel ve hızlı bir cihaz. Yani sürüş konforunu gerçekten iyi derecede arttırıyor. Burada kısa menümüz var. Buradan da direkt istediğiniz kısa yollarla girebilirsiniz. Birlik Oto'yu takipte kalın arkadaşlar. Herkese hayırlı işler.